Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün gerçekten yıllar yılı benim de çocukluğumdan beri üzerinde birçok efsanelerin konuşulduğu, anlatıldığı Kıble Dağı'ndaki çok çok mütevazi sayılabilecek mescidin yerinde ki orada hakikaten buradaki birçok hemşerilerimin önce bir ahşap, daha sonra çok değerli hocam Hacı Hafız Yusuf Yılmaz Efendi'nin merhum bizzat emekleriyle oluşturulmuş bir mescit vardı. O mescidi sizler de bilirsiniz, bizler de biliriz. Tabii o buraya gelip gidenler için ihtiyaca cevap veren bir mescit değildi. Daha sonra hemşerilerimin de özellikle ısrarları neticesinde bazı hayırsever kardeşlerimin de destekleriyle güzel bir mimari olsun istedik. Çünkü bizim kadim medeniyetimiz estetiği öne çıkarmış ve bu estetikle de tarihe mühürler vurmuştur. Şimdi Kıble Dağı'nda da hamdolsun böyle bir mührün vurulmuş olması bizleri gerçekten mutlu etmektedir. Burada bizim medeniyetimizin inşallah bir mührü olan bu mescidimiz var. Bu camimiz var. Ve çevrede gayet güzel dinlenilebilecek yerler var. Bu konuda Orman Bakanlığımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu çevrede yapmış olduğu düzenlemeler sebebiyle. Şimdi ise artık burası bir çekim alanı haline de gelmiş bulunuyor. Dolayısıyla yaz mevsimlerinde Rize'ye gelen bütün hemşehrilerim inanıyorum ki Kıble Dağı'nı geçmeyecektir, geçemeyecektir. Buraya muhakkak uğrayacaktır. Bunun dışında da artık burası bir çekim alanı haline gelmiştir. Çünkü Ramazan aylarında da buranın hareketliliğini biliyorum. Bu vesileyle mimarından mühendisine, işçisine, müteahhidine kadar hayırsever kardeşlerimiz başta olmak üzere hepsine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Ve Hacı Hafız Yusuf Yılmaz Mescidimizin tüm çevreye, tüm ümmete hayırlı olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Sizleri de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, hazır mıyız? Evet, Kıbledağı Hacı Hafız Yusuf Yılmaz Camimiz tüm İslam dünyasına, tüm Müslümanlara hayırlı olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.